Ümmü'nün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lokma tatlısı yapacağız. Bunun için kabımızın içine üç su bardağı un, bir çay kaşığı tuz, yarım yaş maya, bir yemek kaşığı şeker koydum. Suyumu ılıttım ve iki su bardağı da suyumu koyuyorum. İster mikserle, ister elinizle güzelce çırpıyoruz. Şerbetimi de bir gün önceden hazırladım. beş bardak şeker, dört bardak su ile. Şerbetiniz fazla olabilir. Önemli değil, durur. Sonra yine yaparsınız. İçine biraz da limon damlatıyoruz ki şerbetimiz şekerlenmesin diye. Hamurumuzun kıvamı böyle bu şekilde olacak. Şimdi ben bunun üzerini streç filmleyip yarım saat dinlendiriyorum. Yarım saat oldu. Sonra hamurum zaten kabarmıştı, görüyorsunuz. Havasının gitmesi için önce karıştırıyorum. Göz göz oluyor böyle. Bu arada yağımı da ocağa koydum. Ateşim en büyük ocağımın orta derecesi. Yani çok e, altı yanık olmayacak. O zaman birden yanıyor ve içi yumuşak oluyor. Ben şöyle hamur dağıtma kabıma koydum. Ama bunda zor döktüm. Yani hani zor oldu biraz. Sonra buzdolabı poşetinin içine koyup çok az ucunu kestim buzdolabı poşetini. Onunla öyle daha rahat oluyor. Böyle çok zor aktı. Gördüğünüz gibi. Sonra yavaş yavaş kızartıyoruz. Zaten bir beş altı dakikada kızarıyor. Böyle kıpkırmızı olması gerekiyor. Sonra bunu soğutmuş olduğumuz şerbetin içine atıyoruz. Hızlı olmalıyız. Yağımız yanar ve şerbetimizin içindeki de çok durabilir. Hemen hızlı hızlı alıp şerbetlemeliyiz. Şimdi hemen şerbette otuz saniye kadar falan dursa yeterli olur. Hani karıştırıp sonra ayrı bir tabağa alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten çıtır çıtır lokmalarımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.